Amerika ve İngiltere'nin Ukrayna Savaşı'nın uzamasından yana bir politika takip ettiği konusunda pek şüphe yok. Savaşın uzamasınınsa Ukrayna halkına da, Rusya halkına da bir faydası yok. Ukrayna halkı her koşulda varlığını sürdüreceğini bütün dünyaya gösterdi. Rusya, Ukrayna halkının egemen bir ulus olarak varlığına saygı göstermelidir. Savaşın uzaması iki kardeş halkın birbirinden daha da uzaklaşmasından başka bir sonuç vermeyeceği ise aşikar. Amerika'da Ukrayna'yı Rusya ve Çin'le güç çatışmasında kullanışlı bir vekil olarak gören çevreler, savaşın uzamasını mahsurlu bulmuyorlar. Washington ve Londra'nın Ukrayna politikaları Moskova'yı müzakere masasına getirmeye dönük değil. Ukrayna'nın işgalinin devam etmesi bu pozisyona adeta yardımcı oluyor. Etkili diplomatlar arasında yer alan Chas Freeman, The Grey Zone haber sitesinde Aaron Mate'e verdiği röportajda, Ukrayna'nın işgalinin Amerika'daki politik çevreler üstündeki etkilerini analiz ediyordu. Amerika'nın müzakere çabalarının bir parçası olmadığına dikkat çeken Freeman, Washington'ın Ukrayna için yaptığı her şeyin savaşın sona ermesini hızlandırmak yerine savaşı uzatmaya yardım ediyor gibi göründüğüne bilhassa dikkat çekiyordu. Chas Freeman, 1972'deki Çin ziyaretinde Amerikan Başkanı Richard Nixon'ın baş tercümanıydı. Freeman, Savunma Başkanlığı'nda Bakan Yardımcılığı, Dışişleri Bakanlığı'nda Çin İşleri Direktörlüğü yapmış deneyimli bir diplomat. Amerika'nın Suudi Arabistan Büyükelçiliğini yapmış olan Freeman, söz konusu röportajında Ukrayna'nın işgalinin Amerika'da Rus karşıtı duyguları teyit ettiğini, askeri endüstriyel kompleksi sevindirdiğini, NATO'yu canlandırdığını ve Çin'i zor durumda bıraktığını belirterek uzun bir savaşın nesi korkunç, Ukraynalı değilseniz muhtemelen uzun bir savaşta kazanç görürsünüz diyordu. Freeman, Rusya'nın işgalinin neokonların ve Rusya karşıtı diğer şahinlerin pozisyonunu güçlendirdiğinden hayıflanıyordu. Freeman, Avusturya, İsviçre ve Finlandiya gibi tarafsız ülkelerin Ukrayna'nın işgaliyle birlikte pozisyon değiştirmelerini Putin'in yanlış hesaplarının bir sonucu olarak görüyor. Freeman, Rusya'nın Ukrayna'nın tarafsız kalmasını çok zorlaştıracak adımlar attığını da vurguluyordu. Ukrayna'nın NATO'ya kabul edilmeyeceği en yetkili ağızlardan defalarca duyuruldu. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski de bu gerçeği kabul ediyor. Öte yandan Ukrayna'nın Rusya için bir tehdit olmadığı, olmayacağı da biliniyor.
Ukrayna'nın resmi tarafsızlığı, Ukrayna halkı için olduğu kadar Rusya için de tatmin edici bir çözüm olabilir. Ukrayna'da savaşın devam etmesi Rusya'ya yardım etmiyor, tam tersine Rusya'yı giderek dünyadan yalıtacaktır. Ukrayna'nın uluslararası kabul görmüş sınırları içinde var olma hakkının olmadığını iddia eden sözde tarihsel anlatı tehlikelerle dolu. Ayrıca Ukraynalıların ulusal haysiyetlerinin göz ardı edilmesi anlamına gelir bu. Böyle bir iddiada ısrar etmek Ukraynalıların direniş azmini artırmaktan başka bir işlev görmez. Ukrayna yüz ölçümü itibariyle Avrupa'nın en büyük ülkesi. Bu coğrafi konumu Ukrayna'ya Rusya karşısında stratejik derinlik sağlıyor. Rusya'nın Donbas ve daha güneyindeki bölgeye yoğunlaşması bu derinliği anladığını gösteriyor. Türkiye'de yapılan müzakerelerde taraflar anlaşma için Ukrayna'nın tarafsızlığı başta olmak üzere ümit ışığı yakan açıklamalarda bulundular. Doğru yönde atılan bir adım müzakerelerin sonuca gitmesini hızlandıran bir etki yapıyor. Bu yüzden taraflar karanlıkta beliren ışığın çeperini genişletmekte daha ısrarlı olmalılar. Tabii ki kalıcı bir ateşkes, müzakere sürecinin daha olumlu, daha tatmin edici sonuçlara ulaşılmasında önemli bir kolaylık sağlayacaktır. Diğer yandan Rusya, Ukraynalıların neden Rusya'ya sırt döndüklerini ve yüzlerini neden batıya çevirdiklerini anlamaya çalışmalı. Yumuşak güç yerine sert güç uygulamak Rusya için durumu tersine çevirmeyecektir. Üstelik Ukrayna'nın işgali Rusya'nın aleyhine NATO'yu canlandırdı. Bu, Amerika ve İngiltere'nin uzun yıllardır uğraştığı ancak üstesinden gelemediği bir durumdu. Fransa'nın Avrupa için stratejik özerklik girişimleri rafa kalkmış görünüyor. Rusya, Almanya gibi önemli bir ticaret ortağını da kaybetmek üzere. Savaş sona erse bile Rusya yeniden güven tesis etmekte uzun bir süre zorlanacak. Böyle bir pozisyona düşmek tabii ki her devlet için ciddi bir itibar kaybı demek. Gelin bugün Rusya ile Ukrayna arasındaki savaştan girelim, muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı kim olacaktan çıkalım. Savaşta 2023'te yapılacak seçimler arasındaki gizli bağa odaklanalım. Ve bunu yaparken de Avusturya Başbakanı'nın Putin'e gitmesini önemle not edelim. Viyana'yı pas geçmeden olan bitene bakalım. Genelde isimlere ve ilişkilere girmeden yazmaya özen gösteririm. Gerçekten büyük olan sistemdir. İsimlerin belli ölçüde önemi olsa da yaşananlar bize kontrol edilebildiklerini, manipüle edilebildiklerini, tasfiye edilebildiklerini gösterdi. Son örnek Zelenski, apranti hatası yaparak ülkesinin uçuruma yuvarlanmasının önünü açtı.
Neyse, konu o değil. Rusya'nın saldırıları aralıksız sürerken Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı diye bazı isimler ortaya atıldı. Doğaldı. Bunlardan biri Haşim Kılıç'tı. Anayasa Mahkemesi eski başkanı Haşim Kılıç, benim dışımda gelişen bir konu. Neye dayanarak böyle bir iddia ortaya atıldı bilmiyorum dedi. Diğer isim de Mansur Yavaş'tı. Zafer Partisi'nin lideri Ümit Özdağ'ın kendisini Cumhurbaşkanı adayı olarak göstermesi üzerine ben görevimin başındayım. Bu açıklamalar benim bilgim dışında gerçekleşiyor açıklamasında bulundu. Savaş tüm hızıyla devam ederken Ukrayna halkına seslenen Zelenski, Rusya'nın Ukrayna işgaliyle bütün Avrupa hedeftir. Moskova'nın durdurulması bütün demokrasiler için hayati önemdedir, dedi. Ukrayna lideri savaş ikinci ayına girerken yavaş yavaş konuyu anlamaya başlamıştı. Elbette Putin Avrupa'yı hedefe koymuştu. Binlerce kez yazdığım gibi Ukrayna burada harcanan ülkeydi. Büyük planda onlara düşen rol erimek, silinmek, toprak kaybetmekti. Başkan Erdoğan'ın barış için gösterdiği çaba zaten ortada. Dünya hayranlıkla izliyor, bu net. Ancak Avrupa'dan ilk kez önemli bir hamle geldi. Bu hamle medyada küçük haberler arasında yer alacaktı. Belki de hiç yer verilmeyecekti, bilinmez. Ancak konu çok önemliydi. Rusya'nın Ukrayna işgalinin başlamasının ardından dün Avrupa bir ismi Putin'e yolluyordu. Bu isim Avusturya Başbakanı Karl Nehammer'di. Avusturya Başbakanı, savaş durmalı, insani koridorlara, ateşkese ve savaş suçlarının araştırılmasına ihtiyaç var mottosuyla Moskova'ya gitti. Karl Nehammer, Kremlin yoluna çıkarken Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel, Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski, Almanya Başbakanı Olaf Scholz'u bilgilendiriyordu. Ve tabii Başbakan Erdoğan'ı arayıp bilgi paylaşıyordu. Karl Nehammer ismine takılmayın, belki yolda görseniz tanımazsınız. Ancak Avusturya, Avrupa'nın ikiz ruhudur. Habsburg İmparatorluğu'nun merkezidir. Avrupa'nın her yerinde gölgesi vardır. İsmini duymadığınız ailelerle, akrabalıklarla, ortaklıklarla büyük kurguda büyük rol oynamaktadır. Mesela Frederick 1440'da Alman kralı oldu. 1452'de Kutsal Roma İmparatoru olarak Roma'da taç giydi. Roma'da taç giyen son imparatordu. Kutsal Roma İmparatoru demek, Alman kralı demenin fiyakalı bir şekliydi. Ancak arka plan çok daha büyüktü. Kutsal Roma Germen demek. Almanya, Avusturya, Macaristan, Hırvatistan, İspanya, Portekiz, Bohemya, Transilvanya'yı da içine almaktadır. Hatta ve hatta Meksika'yı yönetmeye kadar uzanan bir hattı. İngiltere, Fransa, İtalya da bu frekanstan payını alan ülkelerdi. Almanya'yı neredeyse 900 yıl bunlar yönetti. Mesela Frederick'in eşi Portekizli Eleanor'du.
Habsburg Hanedanı, Hohenzollern Hanedanı, Wettin Hanedanı, Wittelsbach Hanedanı ve Oldenburg Hanedanı gibi ortaklarla birlikte yürüyordu. Habsburg özeldi. Kutsal Roma İmparatoru sadece onlardan seçilmekteydi. Bu bağlar tarihin derinliklerinde gizli kalmış değil, hala canlı ve Avrupa'ya ruhunu veren bu aileler. Sadece artık hanedan olarak bilmiyoruz bunları. Ancak çok güçlüler ve küresel ölçekte hedefi olan bir yapı bu. İşte Avusturya Başbakanı Karl Nehammer bu ruhu, bu ekolü temsil ederek Putin'e gidiyordu. Bütün hanedanları, bütün partileri, bütün parlamentoları arkasına alarak Euro'nun itici gücüyle Moskova'ya gidiyordu. Sık sık yazdığım gibi Avrupa, yani Almanya ve Avusturya pes etmeden bu savaş bitmezdi, bitmeyecekti. Putin görünürde Ukrayna'ya, gerçekte ise Avrupa'ya saldırıyordu. Bu nedenle bu tarihi ziyaretin önemli sonuçları olacaktı. Net. Tam da bu denklem üstünden Türkiye çok ama çok daha değerli oluyordu. Avrupa için, Avrupalı hanedanlar için hayati önemde tek ülke haline geliyordu. Erdoğan'la anlaşamazlarsa kesinlikle ve kesinlikle Millet İttifakı üstünden aday çıkaracaklardı. Bu nedenle sık sık isimler değil, ekol önemli diye yazıyorum. Millet İttifakı neredeyse tamamen Avrupalı değerleri taşıyan bir ortaklık. Bu nedenle çıkaracakları isim Avrupa'yı savunacaktı. Bu Başkan Erdoğan'ın yürüttüğü denge politikasından vazgeçmek, Rusya'ya cephe açmak, kayıtsız şartsız Ukrayna'yı savunmak, Avrupalı hanedanlarla sağlam bağ kurmak ve Amerika-İngiltere çizgisinin karşısına dikilmek anlamına gelmekteydi. Muhalefet bunları yapacak bir adayı öne sürecekti. Aksi mümkün değildi. Yani Rusya-Ukrayna savaşı görünmeyen hanedanlar üstünden iç siyasete taşınacaktı. Elbette biz olaylara böyle bakmazdık. Ancak gerçek buydu. 2023'e giderken Avrupa'nın kaderi Başkan Erdoğan'ın izleyeceği politikalara bağlıydı. 2023 seçimleri buydu.